Selam canlar. Vallahi sabah kalktım. Elim yüzüm şiş. Belli oluyor değil mi? <laughs> Herkes uyuyor. Bugün e, günlerden günü de unuttum ya vallahi. Hafta sonu. E, vallahi herkes uyusun dedim. Kalktım, bir çay demledim. Elime de bir kahve aldım. Hem dedim sizlere bir günaydın diyeyim dedim değerli dostlarımıza. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz değerli canlar? Vallahi siz bunları izlerken herhalde ben akşama doğru yüklediğim için biliyorsunuz vlogumu ancak akşama görüyorsunuz. Türkiye saati sekiz, Almanya saati altıda atıyorum ben vlogumu. Biliyorsunuz bir gün durup bir gün bekliyorum. Ondan sonra vallahi kalktım. Herkes uyuyor, çoluk çocuk yatakta. Hadi Selma kalk bir kahveyi yapayım, kendime geleyim. Ondan sonra çayımı demlerim. Biraz da kahvaltıda bugün bir şeyler hazırlayayım. Yumurta falan haşlayalım. Yumurta salatası öyle bir şeyler düşünüyorum. Yumurta bıraktım bu zaten şeye de. E, de, yumurta kabına da. Onları da yapayım. Biraz çamaşırlarım var. Çamaşır toplayacağım bugün. Ondan sonra dışarıya çıkacağım. Hava hafif güzel. Bir güneş var. Karlar komple eridi. Azıcık bir çektim. Başına ekleyeceğim. Görürsünüz değerli dostlar. Ondan sonra da böyle biraz dışarıya doğru gideyim diyorum. Gezeyim diyorum. Yani zaten çarşılar falan boş, bomboş da. Yine sizlere birazcık göstereyim. Oralardan kısa kısa bir şeyler çekeceğim.
Eve de bugün aklımda inanın evde yemek hiçbir şeyim yok. Ne pişireyim ne pişireyim. Valla Orçun'a sorduğumda tavuk dürümü istedi. Bakalım belki bir tavuk dürümü yapacağız. Onu da çekerim, sizlerle paylaşırım. Zaten biliyorsunuz da yani e, erkek çocuğunuz falan böyle hani çocuklar değişik şeyler istiyorlar. Genelde hani böyle sebze yemeğinde falan ağırlıkları olmuyor. Genelde bir erkek o çocuğu olanlar bilir. Kızlar aramıyor ama oğlan arıyor. Bakalım işte bir şeyler hazırlayayım, yapayım. İlerleyen bir şeylerde, dakikalarda göreceksiniz. Umarım severek, beğenerek izlersiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. Bir abone, bir like ve vloglarımı eş, e, sosyal medyalarınıza paylaşıp bana destekli olursanız çok mutlu olurum değerli dostlar. Hadi şimdi ben şu kahvemi içeyim, bitireyim. Bir kendime geleyim. Ondan sonra da kahvaltımı falan hazırladıktan sonra dışarıya çıkarken beraber olalım. Hadi canlar, kendinize iyi bakın. Birazdan görüşürüz. Evet kızlar.
Merhaba arkadaşlar.
Vallahi biz e, bir karar verdik. Oturduk işte biliyorsunuz, sabah kalk, karnını doyur, kahvaltı yap, bili gördünüz. Şimdi benim ruhum sıkıldı. Hazır Ercan da evdeyken Ercan göbeğin içine çek. Anam orada da telefon varmış, pardon gitti.
<laughs> Beni, beni durdurmuyor evde ya.
Ee,
Dün bahçede çalıştım biliyorsunuz. E, iki günlük, üç günlük evdeyim. Habire dışarı.
<laughs>
Yoruldum artık arkadaşlar. Ben yoruldum hayat. Hadi Selma, hadi sanki sanki gelin çıkarıyorum evden hadi.
evet dostlar. He, <laughs> var ya hiçbir şey ya.
Allah Allah.
Normal kışlık ceket, bir tane de şal.
Tamam da yarım saat sürüyor.
Saçımız başımı bile fönlemedim inanın. Şey yaptım, spreyi sıktım, o da böyle yapış yapış oldu. Güya yapıştırayım dedim. Tipime bakın sana, tip de yok.
E ben hiç taramadım saçımı.
Şuna halime bak. <laughs> Ortalığa geliyor musun bizimle?
Ben hiç taramadım saçımı.
Gelmiyor mu oğlum? Niye?
Maskeyi, maskeyi dışarıda takarsın.
Korona var, korona.
Olsun, şimdi şöyle yapayım.
Evet arkadaşlar, bakalım nereye gidiyor Selma'nın bizi nereye götürüyor?
Katlayayım şöyle.
Ben de bilmiyorum.
Evet canlar, ben de vallahi canım sıkıldı.
Bir gidek.
Bari şöyle diyeyim de keşke spreyi sıkmasaydım saçıma.
Yine poşetimi aldım elime ben.
Torbalarımızı aldık. Şimdi Ercan giy ayakkabını. Şöyle bir çıkalım. Ee, zaten her yerimiz kapalı burada bizim. Bir tek galerinin içinde deyim var.
Oh.
Ee, şey böyle temizlik malzemeleri falan satan bir yer var.
Bir de şu alışveriş mağazalarını kapatsalardı.
<laughs> Yakında onu da yaparlar.
Ah.
Bir oralara gideyim dedim. Bir gezeyim dedim. Ondan sonra bakarız dedim. Eve de gelince hiç bugün yemeğimiz yok. Sıfır tükettik. Evde de yiyecek olarak akşamlık hiçbir şeyim yok. Vallahi aklıma gele gele bir tavuk dürümü geldi. Basit. Çünkü Orçun sekizde işe gidecek. Oradan bir Türk marketinden bir tavuk e, gö- göğüsü falan kestireyim diyor. Ondan sonra eve getireyim.
Nasıl bir şey yok? Evde her şey var.
Onu kavurayım. Onun içinde bazlamam falan da yok. Mecbur hazır alacağım ekmekleri de. Gideyim hem onları alayım geleyim canlar.
Hı.
Hem gitmişken çekebilirsem sizlere de ara ara çekimler yapayım. İzlersiniz.
Arkadaşlar bir şey yok diyor ha. Ev dolu. Yapacak kadın yok. Yapacak yapacak kadın yok.
Ya aman Ercan.
Ev dolu dolu.
Gene işte Ercan konuşuyor.
Diyorum ki hemen iki tane şöyle bir hamur yoğur. Hemen aç diyorum hemen tık.
Tamam Ercan, annenin evine gitti, o yapsın Allah'ını seven sen de.
Tövbe estağfurullah.
Konuşuyor işte.
Ben niye evlendim Selma?
Ama niye ben sana mantı yapayım diye mi evlendim? Bu kadınlar da çilesi adamların işine gelirse çok çok iyiler. İşlerine gelmeyince ne kadınlığımız kalır ne bir şey. Hadi hadi kızlar biz bir gidelim alışverişe. Orada çekebilirsem çekerim.
Hayırlısına.
Hadi gelin bizimle, gidiyoruz beraber. Evet canlar, biz arabayı park ettik. Vallahi gösterdim ya, bomboş bomboş, kimse yok. üç beş kişi anca var. Bir de Ercan'la ben, ben de dur bir dakika.
Zamanında park bulamıyorduk.
Kaç zamandır gelmiyordum.
İpidir gelmiyoruz.
Ben çok uzun zamandır çarşıya gelmiyordum. Şimdi ilk defa çarşıya geliyorum. Sanki ilk defa <laughs> gelmişim gibi.
Çok mu sevindin Selma?
Vallahi çok sevindim.
Şey, park yeri bulamazdık burada biliyor musun?
Evet, park yeri bulunmayan yerde dostlar
Şimdi sinek avlıyor.
sinek avlamıyor da gene devlet bunların şeyini ödüyordur.
Ya. Tabii canım, ondan karşılaştırıyoruz.
Şöyle <laughs> hadi gelin şimdi şöyle yukarıya çıkınca bakalım belki bir şey derler. Hadi kızlar biz birazdan görüşmek üzere.
Ben kahve yap.
Canlar biz mutfağa geldik valla. Ee, dışarıya çıktık biliyorsunuz. Biraz bir şeyler aldım. Ondan sonra biraz da gezdim. Kaç gündür evdeyim, canım sıkılıyordu. E, gittik, çarşılar bomboş. Biraz size arabayla öyle sağa solu çektim ama çok fazla bir şey yok.
Of.
Yani insanlar gene de var kalabalık ama her yer kapalı olunca pek tadı olmuyor. Vallahi üşüdüm kızlar, hemen yeleğimi giydim üstüme. Eve geldim. Efendim.
Sen konuş Selma, ben yemeği yapıyorum.
Karıştırma, ezersin onları.
Tamam sen konuş.
Ee, şey kamera geçince ben hazırladım ya, ben dur diye alayım da karıştırayım diye. Yani e, şey tavukları ezecek. Canlar biz hemen Arap bakkalına da gittim. üç paket tavuk e, göğüsü aldım. Ondan sonra getirdim. Gelsene Tuğçe, bir gösterelim. Bakın dostlar, e, normalde buzlukta bu olsaydı daha güzel olurdu da ben kendim bir saat anca dinlendirebildim. İçine her türlü baharatı karıştırdım arkadaşlar.
Evet, acıktım ben.
İçinde yoğurt var, kırmızı biber, toz biberlerden karabiber. Ya işte biliyorsunuz klasik döner sosu hazırladım. Şimdi bu suyunu çeksin, şöyle güzel bir pişireyim. Pişirdikten sonra da hadi gelin. Biliyorsunuz dürüm ekmeklerini satın aldım. Ee, kendim evimde yoktu. Bir, e, mecbur kaldım, satın aldım. Ağzını da güzel kapattım. Burada da e, marulum, kırmızı lahana, domates. Çocuklar bunları istediler. Bu üçünden içine bırakacağım. Ondan sonra burada da kuru soğanım var dostlar. Ee, çocuklar soğanlı da seviyor.
Evet.
Ben sevmediğim için ayrı yapacağım.
Ben. Ben.
Ona da yağ ve yaprak biber attım. Burada da soslar var.
Burada da soslarımız var.
Bunları da dönerciden satın aldım dostlar.
Olsun. Ben kahve istiyorum.
Burada işte neyli bu? Ananaslı.
Şey safran.
Safran.
Pardon, bu safran, bu
Acı.
Acılı sos.
acılı sos, yoğurtlu, bu cacık,
Yoğurt. Cacık.
Kokteyl.
bu da kokteyl sos.
Bu da kokteyl.
Benim ananas sosumdan almamışlar.
Onu.
Anne ananas sos zaten safran oluyor.
Ha, o muydu?
Evet.
Bu da normal yaprak biber işte. Ercan'ı gönderdim. Dedim dönerlerin içine bırak, e, süreceğim.
İyi ki de Ercan var ha arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi?
Bu sosları da satın almıştık. Vallahi bugün de işte akşam yemeği olarak dürüm yapacağım çocuklara.
Selma ben süzülmüşsün kız.
Nefesini bırakırsan çıkar.
Yok kız.
İçine çek. Aha bak Ercan, ben de çektim, bak gitti.
Ha?
Bırakınca geri çıkıyor.
Aha, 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 aha.
Ercan bırak. Heh. dokuz aylık benim kocam hamileymiş. <laughs> Dur başta aratayım. Herkes atıyor, ben de atayım.
Sen, he.
Eksik kalmayın.
Ben kahve istiyorum.
Ercan eksik kalmayın dur. Ercan vallahi dokuz aylık hamile göbüşü var.
Dokuz
Er, hamile miyim diye durun ben bir başlık atayım. Ercan belki. <laughs> Ne Millet sahte başlıklarla kimi Alman'dan bilmem ne, kimi bilmem ne, kimi atıyor, kimi abartıyor, kimi karı koca kavga ediyor diyorlar.
E, Selma.
Ortada bir şey yok. Ya olmasın, gönlümüz ondan yana da.
Eşimden şüpheleniyorum ha.
Yapmayın ya şöyle sahte başlıklar.
<laughs>
Vallahi neyse onu atıyoruz. Ben de atacağım ki ne olur ne olmaz.
Ben kahve istiyorum.
Tamam Ercan makinede herhalde.
Ben ya kahve.
Ercan e, tutturdu kahve kahve.
Kahve kahve kahve.
Yemeğimizi yemedik aç karnına.
Daha var ha, şunu bekliyor Selma.
Ben ne
Ya ben kahve içerim. Çayı da çok seviyorum. İki gün evdeyim. Üç gün evdeyim. Ee, ben habire gezdiriyorum. Bak yemeği yapıyorum. Mutfağa giriyorum. Sucuklu yumurtayı yaptım. Ben daha ne yapayım?
Aman Yücel abi Allah aşkına bunun üstüne bir şey yazarsın. İyi ki bir yumurta yaptı. Abo o da size bir şey söyleyeyim mi? Ben yemedim. Hiç güzel değildi.
Sen sevmiyorsun ki yiyorsun oğlum.
Vallahi hiç yemedim.
Vallahi çocuklarım da ba- e, ba- parmaklarını yediler, ben de. Ben çok seviyorum.
Hiç güzel değildi.
Ya yürü git, sen de benim hiç yaptığımı beğenmiyordun.
Şeker ver şeker. İşe yarar.
Ne şekeri?
Çene çalma.
Ne şekeri?
Orada Şakir.
Şakir, kesme şeker de şuna. Kesme şeker aldı yana, ben de gidem mi? Ya vallahi hiç güzel geçmiyor arkadaşlar ya. Bu pandemi vallahi yemin ederim beni de yordu ya. Hadi bak ben yine sokağa çıkıyorum, çalışıyorum ediyorum da evde duranlara Allah yardım etsin, yemin ederim.
Yo, beni yormadı.
Ben böyle iki üç gün evde duruyorum da bunalıyorum ya. Vallahi Allah hepinize yardım etsin. Çarşıya gittik. Bomboş. Yani e, ne derler? E, ne derlerdi kız?
Ne derlerdi?
İncin top oynuyor. Aynen böyle. Her marketler de boş. Tamam marketler açık, alışveriş marketleri ama onlar da boş. Ben ne bileyim vallahi, Allah yardımcınız olsun.
Bakın dostlar, suyu çekiyor gördüğünüz gibi.
Ben kahvemi karıştırayım.
Bakın suyunu kendi böyle çekiyor. Fazla karıştırmayın ki çünkü ezilebilir, parçalanır.
Aman Selma, aman kadın alayım bak yemem ben yoksa.
Ercan çorba gibi yapıyordu da Ercan'a izin vermedik.
He.
Şimdi bu suyunu çekip kendi halinde pişecek efendim. Yani bir beş on dakikalık bir işi kaldı.
Bak yemem.
Ben biraz bunun altını kısayım. Kısık ateşte pişsin.
Bak doğru yap ha, ben yemem yoksa.
Ay ben ne yapacağım ya bu Ercan'la?
Dürümü de satıyor ha bana. Sana diyor on lira diyor.
Arkadaşlar der ki şimdi Selma çaydanlığı kaçırmışsın. Evet dostlar, kirleniyor. İnanın sizden utanıyorum. Der, derler ki dün yıkamıştım.
Yıkamışsın.
İnanın bugün hemen baktım, dedim ki oradan sıçrayacak Selma, kaçır o tarafa. Hemen o tarafa kaçırdım. İnsan utanıyor yani. Yine de hani bizi tanıyanlar tanıyor da tanımayan insanlar böyle.
Sen mi yıkadın?
Yok babam geldi Türkiye'den yıkadı. E kim yıkayacak? Ben yıkadım.
Ben yıkadım ya kız.
Tırnaklarım kırıldı Ercan, uydurma.
He.
Neyse canlar, şimdi biz şu, hadi gelin birlikte kahve içelim. Bakın bizim kahveler hazır. Şimdi bir şu kahveleri içelim. O zamana kadar yemeğimizin suyu çeker.
Hı? Evet.
Çektikten sonra da dürümlerimizin e, hani hazırlarız.
Dürüm.
Bir de son hallerini zaten siz biliyorsunuz da bir gösterelim dedik.
He. Ne yapalım, başka bir şey aklımıza gelmiyor arkadaşlar ya.
Ufak tefek.
Vallahi ne yapalım, kusura bakmayın.
Yani çok şeyler var yapılacak da canlar. Bak çekti Sude, getir.
Bakın dostlar, suyunu çekti, gördünüz mü? Bak kendi şimdi bu böyle o içine ki yoğurdun neyin sarımsağın sosuyla.
Evet. Bence yetmez mi o?
Hayır Ercan, bu kavrulacak. Birinde de öyle beni kandırdım. Bu dedi tamam bu oldu. Ben dedim ki Ercan olmaz. Olmaz. Oldu oldu, beni kandırdı. Sonra tekrardan o şeyi baştan yaptık biliyor musunuz? Siz arka planı bilmiyorsunuz. Bana diyor ki onu da anlatayım içimde kalmasın.
Vallahi pişmiş. Pişmiş.
Ercan pişti de o kız, şey döner eti gibi kızaracak, bilmediğin yere konuşma ya.
Ya bana bölüyor.
Sinirleniyor.
Sinirlenme kardeşim sen.
Neyse canlar. Ee, unuttum.
He söyle. Ben bir şey demedim.
Neyse hadi biz biraz sonra şu etimizin döner suyu çeksin de biz de ben bir kahve içeyim, kafam yerine gelsin.
<laughs>
Yoksa delirtecek beni.
Evet. Çok yoruldu.
Yoruldum ama inanın ki yoruldum.
Evet.
Allah'tan kızın olsun da çamurdan olsun.
Evet.
Vallahi ben yoktum. Tuğçe, Sude'nin dersleri var. Sude hiç yardım etmemiş. Sude'yi şikayet edeyim size. Ee, Tuğçe evi vallahi silmiş, süpürmüş, tertemiz tozumuzu, toprağımızı almış, temizlemiş.
Evet, dershane mi?
Misler gibi evimizi. Vallahi temiz eve geldik canlar. Çünkü biraz dağınıktı.
Vallahi kızlarım olmasa var ya yandık biz. Yemin ederim yandık. Bunda iş yok.
Ee, salonumda çamaşır serili. Ondan sonra şimdi bir posta daha makineye beyaz çamaşır atacağım. Onlar kuruyanları seçeceğim. İnanın kış günü dar küçük evlerde yaşamak biliyorsunuz gerçekten zor. Hadi bakalım ben şimdi şu kahvemi içeyim, bir kafam yerine gelsin.
Ee?
Bir benim horantanın karnını bir doyurayım canlar.
Hı.
Ondan sonra da bakarız daha neler yaparız. Birazdan görüşürüz. Evet canlar, bakın ben böyle bu masanın üzerine yaydım. İçlerine bakın böyle acı soslarından Ercan kendine acı sos soğanlılardan istedi. Orçun'a da e, bütün bu sosların hepsinden Orçun'un ekmeğinin içerisine de sürdük efendim. Orçun'un ekmeklerini bir yapayım. Sonra yavaş yavaş devam edeceğiz. Onu bırak Ercan istersen. Sen bir tut, ben bir sarayım. Evet canlar bakın.
Tamam hayatım.
Soslar altında böyle yakından çekeyim. Şöyle. Haydi bismillah.
Hangisinden başlıyor?
Şundan başlayayım.
Hadi bismillah.
Bakın. Böyle ağızlarını bu şekilde kapattım. Ve birinci ekmeğimiz hazır.
Süper.
İkinci ekmeğimi de hazırlıyorum Allah'ın izniyle. Haydi.
Yufkayı parçalama.
İkinci ekmeğim de hazır dostlar. Üçüncü ekmeğimi de yaptım. Ve böyle devam edeceğim. Ondan sonra ne yapacağız?
Sonu gelmez bizde.
<laughs> Tost makinesinin içine yatıracağız bunları ama Orçun'un daha zamanı olduğu için şimdi pişirelim mi bilmiyorum.
<laughs> Evet.
Ercan'ınkileri pişirelim. Bakın dostlar.
Aman dağılmasın.
Yok yok bir şey olmaz.
Heh.
Tost makinesine girince daha güzel oluyor.
Evet. Bu Orçun'un ekmekleri. Bunlar da Ercan sen başka bir şey istiyor musun? Ketçap, mayonez.
Hayır, ben hiçbir şey istemiyorum.
Bu kadar.
Evet.
Ercan'ın ekmekleri de böyle. Onları hemen şimdi atarım tost makinesine.
Kaç paraya satacağım bana Selma?
Ay Ercan ne pa of.
Ha, iyi. Arkadaşlar ben bugün beleş yiyorum dürümleri.
Hamilesin ya, sana hadi acıdık.
<laughs>
<laughs>
Bize onu çıkar Selma.
Sen bana kilolusun kilolu diyorsun. Ben de sana öyle intikam alıyorum işte. Ne yapayım?
Ama yok, ben sana demeyeceğim bir daha.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Yok, seninki daha ağır.
Şey talimat diyor ya. Vallahi gayet de kibar abla diyor. <laughs>
Ya ben, ben şaka yapıyorum ya. Ben e.
Evet canlar.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz dürümlerimiz hazır.
Tost makinesine getirdim.
Maşallah. İyi kız, soslardan daha var Selma.
Bakın böyle. Orçun de, şey Orçun tamam. Bakın bunlar da Ercan'ın tost makinesine yatırdık.
Evet. Evet arkadaşlar, tost makinesi.
Şimdi ağızlarını kapatalım. Bunlar burada pişsin.
Evet.
Ve ben devam edeyim canlar. Haydi biraz sonra bir de bitmiş halini görelim. Evet canlar, elimde bıçakla. Tuğçe gel Allah aşkına. Dostlar hiç servisi şunu bunu beklemedi. O kadar acıkmış ki ben diyor öldüm açlıktan diyor. Öldüm diyor, ben hemen yiyeceğim diyor. İnanın bakın işte şekil burada. Bakın dostlar şöyle keseyim. Bunlar da Sude'nin mi bu?
Benim de.
Bu bakın dostlar, inanın aynı şeyde dönercilerin döneri.
Aynı ya. Daha iyisi, daha iyisi.
İnanın e, bu kiminki?
O
Bu Sude'nin.
O Sude'nin.
Sude'nin, o Sude'nin.
Herkes nasıl istiyorsa öyle
Bakın da
Değişik
yaptık işte.
dostlar, bu da şöyle kızım yukarıdan tut ben göstereyim.
değişik.
Bakın inanın gerçekten muhteşem bir tadı var. Yani biz yaptığımız için demiyoruz. Ercan servis yapmaya bile beklemedi. Bizim evimiz klasik işte. Hiçbir şey beklemeyiz. Nasıl doğalsak öyle löp.
Hani daha ben bir şey yemedim ki.
Bunlar Orçun'un dostlar. <laughs> Çok tabii ki Orçun Bey. Çünkü bugün işe gidecek. İşe gideceği için de o, onun şey pişireceğiz, soğutacağız. Besle şey bu azık kabının içine koyup o iş yerinde yiyecek, evde yemeyecek.
Evet. Sabah da yiyor.
Şimdi sporunu yapıyor.
Sabah.
Ben bu çocukların karınlarını doyuracağım. Bu da kirli, şöyle koyayım. İster istemez bulaşıklar da çıktı.
Hele şükür. Bıçağı da bana gösteriyor.
Burada hala pişiyor. Bu da Talha'nın. Talha sade et istedi.
Korkuttum.
Salata bile istemedi. Birazcık kırmızı lahanadan attırdı. Ben de bir tane yaptım kendime. İnanın canım hiçbir şey istemiyor.
Onun yarısını ben yerim.
Niye sen yiyorsun ya? Şuna bakın kızım, göster şu babam var ya öldürdü beni ha.
Selma kendine bir tane yaptı. Onun yarısını da ben yerim arkadaşlar. Selma yarım ise de yeter. Yeter değil mi?
İşte bu da bizim akşam yemeğimizde. Dur ben de şöyle geçeyim, daha pişiyor. Tipim mipim dışarıdan geldim vallahi, saçım başım berbat.
Isıracak mı?
Yok, afiyet olsun.
Tipinde ne var Selma Allah aşkına ha?
Daha kahveni bile içemedin.
Allah.
Vallahi kahvemi bile içemedim. Hadi diyor, acıktım diyor.
Ben de içemedim.
Çabuk olsana diyor. Daha saat altı, altı buçuk. Ay, inanın kahvaltıdan iki gibi falan kalktık. Neresi acıkıyor, ne yapıyor bilmiyorum.
Kim ben?
Sırf acılı yaptı Ercan da kendine. Şimdi de yanıyorum diyor.
Yanıyorum. Yanıyorum arkadaşlar, yanıyorum. Ayran ver ayran.
Ağzı yanmış. Ayran yapmadık. Vallahi ayran falan hiçbir şey yapmadım. Aman her gün çeşit çeşit mi olacak? <clears throat> Affedersiniz. Şimdilik bizden böyle olsun. <coughs> Kapatalım burada Ercan'cığım.
Ha, ipi uzun oldu bence.
Vlogumuz uzun oldu. Dostlar bizim akşam yemeğimiz buydu. Affedersiniz. <coughs> Ne oldu bilmiyorum.
Şahit. Evet. İki tane yedi ya, hışkır tuttu.
<coughs> Yok, öksürüyor.
Ha tamam.
Genzime kaçtı galiba.
Ha yiyorum ya, gözündeydi ondan. Bana çok acı olmuş.
Artık biz akşamı ettik. Yemeğimizi de yedik. Bundan sonra yemeği yedikten sonra gene dediğim gibi birer kahve alır. Oturur, dinleniriz. Vallahi bizden bugünlük bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Almanya'da gurbetçi bu gariban aileyle kalın. Desteklerinize ihtiyacımız var. Bir abone, bir like olursanız bizi de mutlu edersiniz. Allah razı olsun şimdiden hepinize. Hoşça kalın dostlar.
Ben yandım Selma.
Tamam Ercan'cığım.
Arkadaşlar sizlerin hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. Tabii her zaman dediğim gibi sağlıklı kalın. Bakalım kimlere çaya davetliyiz.